Ekonomi kötü yani.
Gelir düzeyinin dengesiz olması.
İşsizliktir.
İz Televizyon'dan herkese merhaba. Bugün İzmir halkına Türkiye'nin en büyük sorunu nedir? Bakalım hangi yanıtları alacağız? Haydi başlayalım.
Tabii ki de ekonomi. Çok fazla konuşmaya gerek de yok aslında. Ben şu anda bir kitap almak istiyorum mesela. En az 80-90 liradan başlıyor.
Denildiği gibi ekonomi kötü yani. Bir şey alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bir şey almaya kalksan paran yetmez. Hiçbir şey yapamazsın.
Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomidir. Geçim sıkıntılarıdır. İşsizliktir. Gençlerin ne olacağım diye düşünceyle uyumaları, daha doğrusu uyuyamamalarıdır.
Bence ülkenin en büyük sorunu eski nesili dinlemektense yeni nesili dinlemek daha mantıklı yani. Yeni nesil daha akıllı, batılaşık, savaş çıkmasın yeter. Ama aslında ekonomi çok kötü, kimse farkında değil. Baş eğmeye devam. Ülkenin sorunu bu, bu kadar.
Ülkenin en büyük sorunu ekonomi kardeşim. Denetleme yok ülkede. Mesela her markette fiyatlar değişik. Bu ülkede denetleme çok kısık. Diyelim BİM'e gidiyorsun, aldığın domates 10 lira. Migros'a gidiyorsun, aldığın domates 15 lira.
Ekonomi, işsizlik.
Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomi. Kimsenin de mutlu olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Türkiye'nin en büyük sorunu geçimsizliktir.
Yani adaletsizlik, gelir düzeyinin dengesiz olması. Yoksulun daha çok yoksullaşması, zenginin daha çok zenginleşmesi.
İki tane soru var en büyük sorunu. Ekonomi, terör.